Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto paraların günün öne çıkan haberlerinin incelemelerini yapacağız ve yine günün öne çıkan grafiklerini hep beraber teknik olarak inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak veya açıklamalar kısmında bulunan linkleri tıklayarak takip edebilirsiniz. Kanalıma destek vermek için bu videoyu beğenir ve yorum yaparsanız sevinirim. Hadi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Evet, bildiğiniz gibi Bitcoin kısa vadeli bir düşüş yaşadı bugün. Tabii ki genel olarak zaten düşüş yaşıyor ama bugün biraz daha sert bir düşüş yaşadı. Bunun arkasında iki tane sebep olabilir. Bu iki sebebi de sizlere göstereceğim arkadaşlar. Piyasada zaten bunları konuşuyor. Birincisi Terra Vakfı'nın yapmış olduğu aksiyonlardan kaynaklı. Terra Luna'nın bildiğiniz gibi U S T isimli bir stable coin'i var. Algoritmik bir stable coin bildiğiniz gibi bu. Yani bir dolara eşit olması gerekiyor normal şartlarda stable coin dediklerimizin. Fakat bugün bir doların altına sarkmasından dolayı, yani bir aşırı satış oldu demek ki U S T'de. Bu bir doların altına sarktığından dolayı Terra Vakfı da burada fiyatı sabitleştirmek için daha önceden satın almış olduğu Bitcoin'leri mecburi bir şekilde satarak U S T'yi dengelemek zorunda kaldı. Genel düşünce bu yönde arkadaşlar. Piyasayı etkileyen durumlardan birincisinin bu olduğu aslında söyleniyor. Net bir şekilde aslında konuşmak gerekirse aslında mantıklı ki bunların ilerleyen süreçlerde daha da olabileceğini söylemek lazım. Terra Vakfı'nın yapmış olduğu aslında bu olaylar bir yerden çok pozitif, bir yerden de negatif. Neye göre söylüyoruz? Şimdi önceki haberimde de önceki videomda da sizlere anlattım ya arkadaşlar. Terra Vakfı şu an için elinde en fazla Bitcoin bulunduran ikinci kurumsal şirket. Değil mi? Baktığımız zaman kurumsal şirket demeyelim, kurumsal diyelim. Birincisi MicroStrategy'ydi, ikincisi Terra oldu, üçüncüsü de Tesla bildiğiniz gibi. Şimdi burada elinde bu kadar çok Bitcoin bulunduran ve piyasayı bu kadar riske edebilecek durumlar ortaya çıkabilen bir vakıf sıkıntı yaratabilir ilerleyen dönemlerde. Bunu aslında göz önünde bulundurmak lazım. Satmazsa almaya devam ederse ne ala. Fakat sattığını düşünürsek U S T'yi dengeleyebilmek için böyle bir aksiyon içerisine girerse kesinlikle piyasa için yüksek riskler içerebilme potansiyeline sahip olacaktır. Bunu mutlaka yazalım bir kenara ve unutmayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yerel Federal Merkez Bankası Başkanı'ndan bir açıklama geldi. Baktığımızda arkadaşlar Saint Louis Fed Başkanı James Bullard, Stanford Üniversitesi Hoover Enstitüsü tarafından organize edilen bir konferansta konuşma yapmış bulunuyor. Bu konuşma içerisinde Fed'in somut adımlarından önce piyasaya faizleri önemli bir düzeyde artırıldığını söylüyor. Yine ilerleyen süreçlerde artışın devam etmesi gerekiyor diye bir açıklama yapmış vaziyette. İşte bu açıklamasından kaynaklı piyasanın, zaten kırılgan olan piyasanın Bir nebze daha kırılarak aşağı yönlü gidiyor olduğunu gördük. Bununla beraber Fed'in gelişmelerin ardında kaldığı yönündeki ifadeleri hak etmediğini savunan böyle cümlelerde kurmuş vaziyette arkadaşlar. Burada son cümlesine katılmamakla beraber e, söylemiş olduğum bu ilerleyen süreçlerde artışın devam etmesi gerekiyor cümlesi kesinlikle önemli. Özellikle yetmiş beş ve yüz baz puanlar, hatta yukarısı normalde teknik olarak görülmesi gerekiyor. Neden? Çünkü sekiz buçuğun üzerinde bir enflasyon. Şimdi önümüzdeki haftalar içerisinde göreceğiz. Yine enflasyon açıklanacak Amerika'da. Yine rekorlar, belki de dokuzun üzerine çıkacağız. Bunlar tarihi rekorlar arkadaşlar. E bu enflasyonu nasıl baskılamak zorunda? Tabii çeşitli söylentiler, çeşitli söylemler var. Faizi arttırmadan enflasyonla yaşamayı öğrenip ilerleyen aşamalarda peyderpey bunun düşmesini beklemek veya bekleyecek gibi durumlar konuşuluyor. Fakat bunun kısa vadeli etkilerinin çok sert olabileceğini ve bu sebepten dolayı belli başlı pik hareketlerin, şahin söylemlerin olması gerektiğini F E D tarafından düşünmekteyim. Faiz artışları tarafından kıymetli arkadaşlar. Şimdi Gate nokta i o terminaline geldik ve piyasamızın genel görüntüsüne bakıyoruz. Bitcoin otuz dört bin iki yüz dolar seviyelerinde bulunmakta. Bugün yine yüzde beşe yakın bir düşüş sergilemiş vaziyette. Gate Token altı nokta on altı dolar seviyelerinde. Luna hacimsel anlamda bugün iyi bir hacim yakaladı fakat yüzde sekize yakın bir düşüş yaşadı. İşte bakın demin size söylemiş olduğum Terra Luna Vakfı'nda olan olayın aslında Luna'ya etkisi, görüyor musunuz arkadaşlar? Yani sadece Bitcoin'i değil, direkt kendi tokenlarını da etkiliyor aslında. İşte bu haberleri iyi bir şekilde takip etmenin aslında neticelerini burada görmekteyiz. Yani e, aksiyon alabilmek için bunlar çok önemli ki kaldı ki bu U S T haberini iyi bir şekilde şu an takip ederseniz mutlaka ilerleyen dönemler içinde aksiyonlar almak adına sizin için önemli olacağını düşünüyorum. Ethereum tarafında iki bin altı yüz desteği kayboldu. iki bin beş yüz desteğine doğru geldik. Hatta iki bin yedi yüzden sonra ben direkt iki bin beş yüzün hedef olduğunu söylemiştim ki nitekim buralara geldiğimizi görmekteyiz. Önceki videolarımı izleyen arkadaşlarım bilir. Bunun haricinde piyasaya yeni çıkan veya hacimsiz projelerinde yükselişlerine devam ettiğini görmekteyiz. Mesela Genshiro yüzde doksan bir, yüzde yüze yakın bir yükseliş sergilemiş. Bunun gibi birçok proje var bildiğiniz gibi Gate nokta i o'da arkadaşlar. Eğer Gate nokta i o'ya üyeliğiniz yok ise açıklamalar kısmında sizlere referans linki bıraktım. Oradan üyeliklerinizi oluşturarak bu tarz projelere hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet, Bitcoin'in grafiğine geldik. Dün söyledik ve bugün artık geldiğimiz noktayı görüyoruz. otuz dört bin dolar seviyelerinde bulunan bir önceki high bölgesinin altına kırılım bekliyorduk ve netice olarak buralara geldik. Şimdi burada şimdi soracağımız soru şu arkadaşlar. Bir önceki low bölgenin altındayız artık. Biz buradaki likiditeyi almak istiyor muyuz market maker olarak? Yani market maker buradaki likiditeyi alacak mı? Nerede bu likidite? Bakın desteğimiz burada kırmızı ile çizilmiş olduğumuz alan. Bu alanın likiditesi nerededir sorduğumuz zaman bakın burada bulunan bir önceki low bölgesinin yani otuz üç bin dolar seviyelerinin alt seviyeleri. Yani buraların altına aslında Bir hareket gelme ihtimali söz konusu olabilir. Değil mi? Eğer dönüş olacaksa da böyle bir dönüş yakışabilir. Bunu neden söylüyoruz? Şu anki görüntüye baktığımız zaman buradan artık long işlemlerin çoğalabileceğini, buradaki likidite bölgesinin altında stoplu bir şekilde bu long işlemlerin aynı zamanda spot işlemlerin çoğalabileceğini mantıken ve teknik olarak düşünmemiz gerekiyor. İşte bu düşünceyi market maker da aynı şekilde düşünüyor. Bu sebepten buradaki likiditeyi alması lazım mantıken. Nasıl yapacak bunu? İşte size söylemiş olduğum bu aşağı doğru bir operasyonla hop böyle eğer yukarı götürecekse götürme işlemi gerçekleştirir. Bu tabii ki belli başlı şu seviyelerden sonra piyasaya hacimin girmesiyle oluşacak durumlardır. Hacimin girmediği durumlarda fiyat direkt arkadaşlar açık konuşalım yirmi dokuz otuz bin dolar seviyelerini hedefler. Bunu da net konuşalım. R S I'de incelediğim zaman çok basit teknik ilerliyoruz bakın. R S I'nin de artık aşırı satışa kadar geldiğini görüyoruz. otuz üç seviyelerindeyiz. Artık otuzun altı denenebilir. Bu söylemiş olduğum hareketlerle denenebilir. Hatta yirmi dokuz otuz bin dolar bantlarında da şöyle hareketler görebiliriz. R S I'da bakın böyle sert hareketlerle beraber R S I bu seviyelere geldikten sonra kurumsalların maliyetlendiği bölgelere buradan tekrardan bir operasyon çekilebileceğini düşünmekteyim. Birkaç senaryoyu sizlere bu şekilde aktarmış olalım Bitcoin grafiği ile ilgili arkadaşlar. Ethereum'da ne var ne yok bir bakalım isterseniz. Ethereum'a baktığımızda iki bin beş yüz desteğimizin koyduğumuz destek bölgesinde nokta atışı atmış iğnesini. Artık buradan sonra sırasıyla diğer destek bölgelerini aramamız lazım değil mi? Buradan Fibo bazlı yetmiş sekiz altı bölgeleri de iki bin üç yüz yetmiş dolar seviyelerini kısa vadeli destek olduğunu bana söylüyor arkadaşlar. Onun haricinde aşağıda bulunan mesela iki bin yüz yetmiş dolar seviyeleri bir sonraki önemli sayılabilecek destek bölgeleri olacaktır. Trend kaybedildiği için Ethereum'da günlükte düşüşün devam edebileceğini düşünüyorum. Burada belki şöyle bir hareketlenmeyle retest yukarıya bundan sonra bir gidiş olabilir. Belki o söylemiş olduğum Bitcoin hareketiyle beraber izlemeye devam edeceğiz. Solana yetmiş yedi desteğini aşağı doğru kırıyor vaziyette ve bir sonraki desteğe doğru gelecek gibi arkadaşlar. Bu destek bölgemizde nerede? Bakınız altmış yedi dolar seviyelerinde sizlere söyledik. Bu seviyeler güzel bir alım bölgesi olarak çalışabilme potansiyeline sahiptir. Sizlere söylemiş olduğum gibi. Buradan güzel alımlar düşünülebilir fakat kesinlikle kademeli alım veya stoplu alım tabii ki çok daha makul olacaktır. Bitcoin'in söylemiş olduğum hareketleri yapma ihtimalini lütfen unutmayınız. Evet, destekte ve yukarıya doğru güzel bir görüntü sergileyen bir token, M D T token.
Destek dediğimiz bölge sıfır nokta sıfır kırk dört seviyeleriydi arkadaşlar. Burada ikili tepeye benzer bir görüntü var demiştik. Fakat desteğin kırılımı lazımdı bu tepenin çalışması için. Fakat destek kırılmadığı için şu an yukarıya doğru hareketlendiğini görüyoruz. Burada direnç seviyelerimizin yukarıda bulunan sıfır nokta sıfır altmış dört dolar seviyelerinde olduğunu söyleyelim. Daha sonra fiyatın hedefleyeceği seviye sıfır seksen sekiz dolar bantları olarak gözükmekte. Buraları not edelim. Desteğin kırılımlarında da kesinlikle stop işlemi uygulamak şart. Evet, dün Twitter'daki yayınımızda konuşmuş olduğumuz D Y D X bir kardeşimiz sağ olsun bizlere bunu tavsiye etmişti. Buradan aslında bugün yani genel olarak çok böyle enteresan bir mum olmasa da günün öne çıkan projeleri aslında oldu. Projelerinden birisi oldu. D Y D X burada destek bölgemiz basit bir şekilde üç yirmi sekiz seviyelerinde. Yukarıda bir direnç supply'ımız var. dört otuz dört buranın kırılımı. Yukarıda dört doksan dörde hedefler. Burası bir aslında supply alanı olarak çalışacaktır. Bu alanın geçilmesiyle beraber fiyatın hedefleyeceği seviyeler arkadaşlar altı dolar, sonrasında ise yedi nokta otuz altı dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta kısa vadeli. Evet, C R V'de aslında arkadaşlar ihlal hareketlerinin çok fazla olduğunu görmekle beraber trend üzerine atma gayreti içerisinde olduğunu görüyoruz. Fakat ben şuradaki düşen trendin sıkı takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bakın sürekli tepeler burada düşüyor. Eğer bu tepelerin düşüşüyle beraber bu sıkışma devam ederse muhtemelen belli bir süre sonra mesela Mayıs'ın ortalarına doğru sıkışmadan sonra bir patlama gelme ihtimali var. Yukarıya doğru iki doksan iki hedef seviyemiz. İkinci hedef seviyemiz de üç nokta elli sekiz dolar bantlar olarak gözüküyor. Destek bölgemizde arkadaşlar önemli sayılabilecek iki dolar seviyelerinde bulunuyor. Peki arkadaşlar, anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.